Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten unuttu mu? Size adım atacak mı? Kolektif bir bakımdır. Sadece takipçilerimin niyetine niyet ederek açıyorum. Evet arkadaşlar, hayır işte. Ne dedik size, e, sizi gerçekten unuttu mu? İşte bakın, hala sizinle yaşıyor, geçmişle yaşıyor, geriye dönmek istiyor ve sizinle tekrardan yakınlaşmak istiyor. Maalesef ilişkinizde üçüncü kişi etkisi ya da gölgesi var. İhanet. Bu ilişkiye ihanet karışmış ve derin manevi yaralar açılmış. Kandırmış durmuş sizi. O yüzden kopmuşsunuz. Artık çok gecikti diyebilirim. Şimdi çıkış yolu alıyor, arıyor. Size tekrar adım atma yollarını arıyor. Oo, siz arkanızı dönüp gitmişsiniz ama o ise deli gibi yol arıyor. Belki bayramı bahane edebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü başarı arifesinde der. Yani planlarını çok yakında gerçekleştirecek ve amacına yaklaşmış. Ancak hileli insanları, bu insana karşı dikkatli olun arkadaşlar. Yine size karşı hile yapacak. Ee, gelecek özlemini giderecek. Sonra yine kaçacak ve yine bu ilişkide çözüme ulaşamayacaksınız. Hayal gücü çok derin ve yaratıcı hayaller kuruyor diyebilirim. Oo. Ölüm kartıdır arkadaşlar. Bir önceki videoyu hatırlarsanız şeytan kartı ile kapatmıştık. Ee, o da ölüm bildirir. Bu kart da ölümü bildirir. Siz başkasıyla birlikte olduğunuz için hayal kırıklığına uğrayacak veya olduğunuzu zannederek diyeceğim, sanrılı da olabilir. Ee, hayal kırıklığına uğrayacak, aldattığını, aldatıldığını görecek sizin tarafınızdan ve mutluluğa geciktiğini fark edecek. Eğer bunlar olursa, bunları yaşarsa ölümü hayal ediyor diyebilirim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, her halt yemiş, etmiş, biçmiş, ununu elemiş, duvara asmış ve siz şimdi hayatınıza düzene, bir önceki videoda çünkü siz hayatınıza birilerini alıyordunuz. Kuvvetle muhtemel bu kişiyi siz hayatınıza alacaksınız. Ondan sonra ne olacak bu kişi? Ee, birçok yıkım sizi o ilişkiden yıkmak için çok çabalayacak. Baktı başaramıyor. Felaketi hayal ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun ki şeytan kartı da onu söylemişti. Felaket, yıkım, ölümü bildirmişti. Bilginiz olsun. Üzerimize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Bir beğeni ve yorumunuzu her zaman bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.